Eurodesk, Avrupa çapında gençlere ve gençlik çalışanlarına Avrupa fırsatları hakkında ücretsiz, güvenilir ve erişilebilir bilgi sunan bir bilgi ağıdır. Avrupa Komisyonu tarafından desteklenen Eurodesk, özellikle Erasmus programı ve diğer Avrupa Gençlik Projeleri hakkında bilgilendirme yapar. Eurodesk'in amaçları nelerdir? Gençleri ve gençlik çalışanlarını Avrupa'da eğitim, gönüllülük, staj ve değişim olanakları hakkında bilgilendirmek. Avrupa vatandaşlığı, hareketlilik ve katılım konularında farkındalık yaratmak. Gençlerin Avrupa'daki projelere katılımını teşvik etmek. Gençlik alanında faaliyet gösteren kişi ve kuruluşlara rehberlik etmek. Eurodesk ne sunar? Avrupa fırsatları hakkında güncel bilgi, Erasmus, Escape Avrupa Dayanışma Programı, Avrupa Gençlik Portalı V B. Etkinlikler, çağrılar ve yarışmalar hakkında duyurular. Bilgi merkezleri ve yerel temas noktaları üzerinden yüz yüze destek. Eğitimler, seminerler ve bilgilendirme oturumları. Gençlerin projelere katılması için danışmanlık ve mentorluk. Eurodesk Türkiye. Eurodesk'in Türkiye Koordinasyonu, Türkiye Ulusal Ajansı tarafından yürütülür. Türkiye genelinde yüzlerce Eurodesk temas noktası bulunur, üniversiteler, gençlik merkezleri, sivil toplum kuruluşları ve B. Eurodesk temas noktaları. Gençlere yüz yüze bilgi sunar. Avrupa fırsatları ile ilgili seminerler, atölyeler düzenler. Proje yazımı ve başvuru süreçlerinde destek verir. Kimin için? on üç otuz yaş arası gençler. Gençlik çalışanları, eğitmenler, danışmanlar. Gençlik alanında faaliyet gösteren kurumlar ve sivil toplum kuruluşlarının. Nasıl ulaşılır? Eurodesk Türkiye web sitesi. Avrupa Gençlik Portalı. Türkiye Ulusal Ajansı ve yerel Eurodesk temas noktaları.